Arkadaşlar merhaba, bugün sizlere internet protokol adresi yani IP'yi anlatacağım. IP nedir? Şöyle açıklayalım. İnterneti ya da TCP/IP protokolünü kullanan diğer paket anahtarlamalı ağlara bağlı cihazlara ve yani ağ üzerinden birbirleriyle alışveriş yapabilmek için kullanılan adres IP'dir. İnternet protokol adresi. İnternete bağlanan her bilgisayara servis sağlayıcısı tarafından bir IP adresi atanır ve internetteki diğer bilgisayarlar verilen bu adres ile ulaşırlar birbirlerine. İki farklı cihaz aynı ağda olmasa dahi yönlendiriciler ile birbirleriyle iletişim kurabiliyorlar. Yani herhangi iki bilgisayarın aynı ağda aynı bağlantı üzerinde olması gerekmez. Yönlendiriciler vasıtasıyla yine birbirleriyle iletişim kurabiliyorlar. IP adresleri yaygın kullanımda olan IPv4 için 32 bit boyutunda olup noktalarla ayrılmış 4 adet 8 bitlik sayıyla gösteriliyor. Mesela altta örneğini verdiğimizdeki gibi 192.168.10.5 tarzında IP adresleriyle bilgisayarlar ağ üzerinden veya da yönlendiriciler ile beraber birbirleriyle iletişim kurabiliyorlar. Bir internet sayfası sunucusuna IP adresi yazarak da bağlanabiliyoruz. Ancak bu rakamları yazmak pratik değildir. Bu yüzden de IP adresine karşılık gelen bir alan adı sistemi kullanılmaktadır şu an. İnternet servis sağlayıcılarında da bulunan alan adı sunucularından, ki bunlara DNS, Domain Name System diyoruz. Bu alan adı sunucularından oluşan hiyerarşik bir sistem hangi alan adının hangi IP adresine karşılık geldiği bilgisini eşler ve kullanıcıları doğru adreslere yönlendirir. Yani mesela internete girdiğimiz zaman ilk yaptığımız şey hani google.com yazmaktır. Bu google.com'un da bir IP adresi vardır ama her sitenin tek tek IP adreslerini de kafamızda tutamayacağımız için ve pratik olmadığı için genelde IP adreslerine belirli DNS'ler, domain name sistemler atanmıştır. Biz de bunlarla beraber böyle sitelere giriş yapabiliyoruz. IP adresleri dinamik ve statik olarak ikiye ayrılıyor. Şöyle, internete bağlanan kullanıcının dış dünyaya bağlantı sağladığı gerçek IP adresi dinamiktir. Yani değişkendir. Hizmet aldığı servis sağlayıcı o an boşta bulunan bir IP adresini bilgisayara tanımlar. Her bağlantı yapıldığı zaman kullanıcıların gerçek IP adresi sürekli olarak değişmektedir. Lakin statik IP adresleri olan bilgisayarların adresleri ise değişmiyor. Bunlar genelde host sunucu görevi gören bilgisayarlar için tercih edilen bir sistemdir.
Ve son olarak IP adreslerinin sınıflandırmasına bakalım. Kullanım alanlarına göre IP adresleri sınıflandırılıyor. A sınıfı, B sınıfı, C sınıfı ve D, E, F sınıfları olarak dörde ayrılıyor. Yani örnek verecek olursak A sınıfı IP adresleri 1 ila 127 arasındayken B sınıfı IP adresleri 128 ila 191 arasında. C sınıfı IP adresleri 192 ila 223 aralığındayken D, E ve F sınıfları 224 ve 254 aralığında. Bu arada D, E ve F sınıfları 1 olarak nitelendiriliyor burada. Fazla söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. IP adresleri ve IP hakkında çok da söylenecek bir şey yok zaten. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.